Lüks bir dünyaya hoş geldiniz. Bugün sizlere Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde beş yüz metrekare arsa içinde yirmi altı milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı dört artı bir ayrı mutfaklı, özel havuzlu, kapalı otoparklı, bahçeli, barbekülü, burada kamelyası olan sizlere karşınızda görmüş olduğunuz zemin artı bir kattan oluşan muhteşem villanın tanıtımı yapmaya geldik. Villamız gerçekten çok güzel, çok bakımlı, görseli çok iyi. Beyaz ve de siyah tonlarda bir dış cephe renk çalışmamız var. Çok güzel cam kap-, e, cam kaplamalarımız mevcut. Çok güzel aydınlatmalarımız var. Bizler bu villayı gerçekten çok beğendik. beş yüz metrekare arsayı çok güzel kullanmış buranın müteahhit firması. Burada güzel bir havuz bölümümüz var. Güneşlenme alanımız mevcut. Bahçe alanımız var. Barbekümüz var. Görebiliyorsunuz burada. Burada güzel bir sandalye, e, salıncağımız mevcut. dört kişi, altı kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği tarzda bir oturma alanımız var. Güneş kırıcılarımız mevcut burada. Tamamen akıllı ev sistemlerine sahip bir villa burası. Çok güzel bir tasarımı var. Burada bir araç garaj bölümümüz var. Evet, şu anda sizlere arka bölümdeki bahçe alanını gösteriyorum. Çok güzel bir bahçe peyzajımız var burada. Kayısı ağacımız, limon ağacımız, dut ağacımız, bütün ağaçlarımız mevcut burada. Oldukça büyük bir de kullanabileceğiniz tarzda bir bahçe alanımız var. Evet, villamızın ön cephesine geldik, giriş bölümüne. Hemen girişin sağ ve sol tarafında apliklerimiz var. Çok güzel bir ışıklandırmamız var. Kapımızı açtık. Güzel bir koridor bölümümüz var burada. L tarzında oldukça güzel ve de kullanışlı. Hemen ayna kapaklı bir portmanto bölümümüz var. Çok güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip. Burada güzel bir, e, alanımız daha mevcut. Hemen akıllı ev sistemlerini görebiliyorsunuz burada. Çok güzel bir uygulama bu. Hayatı biraz daha kolaylaştırıyor. Bu katta toplamda bir banyo V C'miz var, bir yatak odamız var. Çok büyük bir kullanışlı bir salon bölümümüz var ve ayrı mutfak bölümümüz var. Ev hanımlarımızın, kadınlarımızın, e, rahatlıkla beğenebileceği, e, tarzı olan bir villa burası. İçerideki bütün eşyalar tamamen kalıyor içeride. Özel eşyalarınızı alarak gelip burada güzel bir hayat yaşayabilirsiniz. Güzel bir salon bölümümüz var. Çok güzel bir T V ünitesinin olduğu alanımız mevcut. Klimamız mevcut, koltuk takımları olsun, perdeler, her şey dört dörtlük birinci sınıf malzemeyle, e, dizayn ettiler burayı. Çok güzel bir, e, masamız var, yemek masamız. Görebiliyorsunuz. Güzel bir ayna dekorumuz var.
Ee, tavan aydınlatmamız gerçekten çok kaliteli. Güzel tablolar tercih etmişler. Perdeler tamamen birbiriyle uyumlu. Renkler tamamen birbirine e, uyumlu şekilde bir dizayn mevcut burada. Evet, salon bölümünden çıktık. Sizlerle birlikte son kez gösteriyorum sizlere. T V ünitenin olduğu bölümü görebiliyorsunuz. Klimalarımız var. Ee, oturma grubumuz, masamız hepsi birbiriyle tamamen uyumlu şekilde. Evet, şu anda mutfak bölümüne geçiyorum. Burada ee, modern bir mutfak dizaynımız var. Bütün eşyalarımız hazır. Oldukça kullanışlı ve büyük, ferah bir e, mutfak bölümümüz var. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Buraya bakıldığında mutfakta havuz cepheye, e, havuz manzaramız mevcut. Burada yan tarafa çıkış vermişler. Rahat bir şekilde bütün eşyalarınızı dışarı verebilirsiniz burada. Evet, şu anda sizlere bu kattaki yatak odasını gösteriyorum. Ortama on beş on altı metre büyüklüğünde bir yatak odası bölümümüz var. Kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var burada. Yatak odasını görebiliyorsunuz. Yatak, yatağımızı görebiliyorsunuz. Çift, çift kişilik bir double yatak bölümümüz var. Altı kapaklı bir gardırop bölümümüz var. Perde dizaynını görebiliyorsunuz. Bir Fransız e, tarzında sürmeli bir e, camımız var burada. Burada yine bir batı cephesine bakan bölümde de yine aynı şekilde bir penceremiz var. Oldukça kullanışlı, ferah bir yatak odası bölümü var burada. Hemen sizlere giriş kattaki banyo V C bölümünü gösteriyorum. Karşımızda bir Hilton lavabosu var. Ayna dolabımız, çamaşır makinesi yerimiz, V C bölümümüz, duşakabin alanımız ve hemen üst tarafta havalandırma bölümümüz var. Kullanışı geniş ve büyük bir banyo V C bölümü. Şu anda sizlerle birlikte birinci kata doğru çıkış yapıyorum. Burada harekete duyarlı sensör lambalarımız var. Birinci kattayız. Şu anda sizlerle birlikte burada toplamda üç geniş yatak odamız var. Bir ortak banyo V C bölümü, bir ebeveyn banyo V C bölümü. Çok güzel bir merdiven dizaynımız var. Doğu cephesine bakan bölümde sabit bir cam, hemen aşağıda bir penceremiz var. Evet, sizlere şu anda güney cepheye bakan buradaki yatak odası bölümünü gösteriyorum. Çok güzel bir yatak odası bölümümüz var. Güzel bir dizayna sahip burası. Oldukça ferah ve kullanışlı bir yatak odası bölümü. Burada hemen çekmecelerimiz var. Bir ayna bölümümüz var. Boy aynamız. Güzel bir tablomuz var. Ve buranın kendine ait olarak bir ebeveyn banyo V C bölümümüz mevcut. Karşımızda bir Hilton lavabosu, ayna dolabı, asmalı V C bölümümüz ve duş, duş bölümümüz. Hemen iç tarafta da havalandırmamız var. Kullanışlı bir ebeveyn banyosu yapmışlar burası için. Evet, yatak odası bölümümüzü gördünüz. Hemen diğer bölüme geçiyorum sizlere. Burası da havuz cepheli, güney cepheli bir yatak odası bölümü. Oldukça kullanışlı, ferah, ee, Ve de e, iç huzuru gerçekten çok güzel bir yatak odası bölümü. Burada bir double yatağımız var. Dört kapaklı bir dolap bölümümüz var hemen burada. Üst tarafta klimalarımız var. Çok güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip. Tamamen birbiriyle uyumlu bir e, renk dizaynımız var burada. Hemen sizlere bu bölümün balkon alanını gösteriyorum. Güzel bir balkon bölümümüz var burada. Bir salıncağımız var. Hemen çeşme bölümümüzü görebiliyorsunuz. Üst tarafta güneş kırıcılarımız var. dört kişinin altı kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği bir alana sahip burası. Güzel bir deniz havuz manzaramız var burada. Evet, şu anda sizlerle birlikte ortak banyo V C bölümüne geçiyorum. Burada hemen bir Hilton lavabomuz var. Ayna dolabımız, çamaşır makinesinin yerimiz hazır. Asmalı bir V C bölümümüz, duşakabin bölümümüz, hemen üst tarafta bir havalandırmamız var. Oldukça kullanışlı büyük bir banyo V C bölümü burası için. Ve şu anda son yatak odasını gösteriyorum sizlere. Buranın da kendine ait olarak kullanabileceğiniz bir balkon bölümümüz var. İki kişinin, üç kişinin rahatlıkla oturabileceği tarzda. Güzel ve de kullanışı ferah bir e, yatak odası bölümü var burada. Klimamız, yatak bölümümüz, gardırop bölümümüz, renkler tamamen birbirine uyumlu şekilde bir dizaynımız var burada. Oldukça kullanışlı ve de büyük bir yatak odası bölümümüz var. Evet, bugün sizlere e, kaliteli, oturuma hazır dört dörtlük bir yaşam alanı tanıtımını yaptık. beş yüz metrekare arsa içinde dört artı bir ayrı mutfaklı, özel bir dizayna sahip, tamamen kalite kokan bir işçiliğe sahip, yirmi altı milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı, ayrı mutfaklı, kaliteli bir yaşam alanının sizlere sunumunu yaptık. Detaylar için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim.